Arkadaşlar merhaba. Güneş panelli sistemimiz üzerinde bugün ufak bir deney yapacağız. Bağ evi olan arkadaşlar, bahçesinde ufak tefek konteyneri olan arkadaşlar soruyorlar, bu sistemimiz televizyon ve aydınlatmama yeter mi? Buzdolabımıza yeter mi diye. Buzdolabının dahil olduğu sistemde güçlü bir tam sinüs inverter gerekiyor ama televizyon ve aydınlatmaya küçük bir inverterle çözüm bulabiliyoruz. Size bir örnek gösterelim. Evet, akü sistemimiz burada. Marin tip 2 çakmaklık çıkışımız var. Onlardan birine 300 watt çıkış veren 12 voltu 220 volta çeviren bir inverter bağladık sistemimize. Şimdi şuradaki tuşla inverteri enerjilendireceğim. Şimdi sesi gelecek. Evet, inverterin şu on off düğmesi açık konumdaydı. İnverterin çıkışını şu üçlü fişe bağladım. Üçlü fişin de şu açma kapama düğmesini açıyorum. 220 ile çalışan iki tane lambayı şu anda yakacağım. Evet, lambalarımız yandı. Lambalarımız yandı. Şimdi ben LG marka 46 inç 116 ekran televizyonu bu sistemden çalıştırmayı deneyeceğim. Taktım. Şu anda hem lamba hem televizyon aynı anda çalışacak mı? Voltajımız, akümüz yarı dolu vaziyette. 12.6 ve üzeri tam doludur. 11.9 volt var şu anda. Bu bile bayağı yeterli olacak arkadaşlar. Şuradan enerjimizi veriyoruz. Lambalarımız yandı. Televizyonumuz açılıyor. Evet. 2021'in ilk televizyonunu güneş enerjisinden izliyoruz. Akü sisteminin enerjisiyle. Şu lambaları çıkaralım. Göz alıyor. Evet. Voltajımız 11.4'te şu anda yüke bindiği için. Tam dolu bir sistem. Daha küçük bağ evinde bu kadar büyük televizyona gerek yok. 82 ekran televizyon oluyor genelde. İnsanlar o ebatta televizyon kullanıyor. 5-6 saat televizyonu aydınlatmayla beraber kullanabilir. Artı telefon şarjlarını da rahatlıkla yapabilir. Şimdi bundan başka bir el aleti daha çalıştıralım. Bu 300 watt gücünde. 300 wattı geçmeyecek toplam kullandığınız güç. Benim televizyonum 65 watt çekiyor. Şöyle evde bir yerden buldum. Bir masaj aleti var. Bunu takalım. Evet. Bunun hızlı ayarı da var. Şöyle masaj da yapabiliriz kendimize. <laughs> Güneş enerjisiyle. Bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu sistemimiz full olan sistem. Tam donanımlı sistem. İsteyen olursa bunu 1400 lira bedel karşılığında yapıp veriyoruz. Bu sisteme iki tane şu şekilde dahili değil de harici lambamız var. Televizyonumuzu kapatalım isterseniz. Şuradan enerjiyi keseyim. Enerjiyi kestim. Televizyonu kapattım. Şuradan da kapatalım. Devreden çıktı. Fişini çekelim.
Evet. Şundan iki tane veriyoruz. Harici lambamız var. Şöyle şu açık olan gözü takalım. Şöyle 9 wattlık 12 voltta çalışan iki tane lamba veriyoruz. Bir de bu sistemimizde şöyle dahili lamba var üzerinde. Bunu niye anlatıyorum? Şimdi iki tane, 3 tane daha paket hazırladım. Şimdi bu full paket. Ekonomik durumlara göre daha uygun paketler de hazırladım. Şu anda tasarımı bitmiş ama yapımı devam eden iki tane paket var. Şöyle çekelim. Şu full paket olarak yapılıyor bir müşterimize. Şunları takmışım mesela. Şunları daha takmamışım. Bunların montajı var. Şu paket normal paket olarak geçiyor. Full paketten tek farkı şu marin çıkış. Bu marin çıkış bunda yok. İkincisi şuradaki ışık yok. O iki tane çakmaklık çıkışımız var marin tipi yine. Buradan telefon şarjını şöyle bir adaptör vereceğiz. İkili şarj çıkışı olan adaptörden yapabilecek. Artı bu panonun içindeki cihazdan da iki tane çıkış var. İsteyen vatandaş şöyle bir çakmaklık çoğullayıcıyla, USB şarjı ve çoğullayıcıyla buradaki şeylerini daha fonksiyonel hale getirebilir. Bunun daha montajlarını yapmadığım için demonte vaziyette. Üçüncü bir paketimiz var. Bu paketin fiyatı 1200 lira arkadaşlar. Üçüncü paketi anlatayım. Üçüncü paket de yine dış tasarım olarak aynı bunun gibi. Kutu ebatı bir tık daha küçük. Aynen bunun gibi yine iki çıkışımız var. Yine böyle tuşlarla kontrol edilebilen. Bunun farkı ne arkadaşlar? Bunun farkı bu iki sistemde 24 amperlik akü kullanıyorduk. En donanımlı paketle normal pakette 40 wattlık panel kullanıyorduk. Bunda 9 amperlik kuru tip akü kullanıyoruz. Dolayısıyla 20 wattlık da panel kullanıyoruz. Bu sistemin de fiyatı 900 lira arkadaşlar. Son bir sistemimiz var. Bu sistemimiz çok sürpriz ve güzel bir sistem. Taşınabilir el çantası modunda bir sistem. Bu sistemimizde 7 amperlik akü var. Tercih edilirse farkı oluşuyor. 9 amperlik akü de olabiliyor içinde. 3 tane şu şekilde bir çıkış vereceğiz. Çanta içinden böyle çıkacak. 3 tane burada çakmaklık çıkışı var. 2 tane USB çıkışı var. USB çıkışlarında telefon şarj edebiliyorsunuz. Buna da 20 wattlık güneş paneli kullanıyoruz. Arkadaşlar bu her 4 sisteme şöyle haricen İnverter bağlayabilirsiniz. Çakmaklık çıkışlı olduğu için çakmaklık çıkışları universaldır. Universal çıkışlarda inverter kullanabilirsiniz. Bu ilk iki sisteme de içine bunu entegre edip buradan prizle de verebiliriz. Panomuz içinde yer var. Üçüncüye de verebiliriz aslında. İlk üçünde verebiliriz ama dördüncü çanta sisteminde bunu harici bağlarsınız. Çantada yer olmuyor. Taşınabilir çanta. Çanta sisteminin fiyatı da 600 lira. Bu şekilde 4 paket yaptık. İnşallah 2020 yılımız böyle bereketli geçti. Güzel tasarımlar, güzel ürünlerle çıktık. 2021 yılında herkese güzel günler dilerim.